Hukuk alanındaki inkılaplarla devam ediyoruz. Hukuk alanında e, ilk inkılabımız bizim bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın kabulü ya da Teşkilat-ı Esası'nın. Hatırlarsanız bu Birinci İnönü Muharebesi'nden hemen sonra kabul edilmişti. Biz bunu kabul ettiğimizde şunu söylemiştik. Dedik ki Osmanlı'nın kanunu esasisi vardı. Onu iptal etmiyoruz. Onunla birlikte yürüdüler bunlar. Ve e, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası arkadaşlar kısa e, bir çerçeve anayasa niteliğindeydi. Sadece yasama yürütme burada anlatılıyordu. E, yargı işleri daha çok mecliste nasıl yürüyordu arkadaşlar? Kanunlarla yürütülüyordu. E, kişi hak ödevlerinde Osmanlı'nın kanunu esasisinden alıyorduk biz hatırlarsanız. Ama burada şuna dikkat ediniz. Yasama yürütmeye ek olarak bir iki maddeyle de olsa yerel yönetimlerde düzenleniyor bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda. Tamam mı? Sonra zaten bin dokuz yüz yirmi dörde geldiğimizde bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası kabul edildiğinde hem bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı iptal ediyoruz hem de Osmanlı'dan kalma kanunu esası ikisini birden yürürlükten kaldırıp tek anayasa bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ile devam ediyoruz. Yalnız yirmi dört Anayasası'nın şöyle bir özelliği var değerli arkadaşlar. Kalemimizi alalım hemen. Şimdi yirmi dört Anayasası eskiden şöyle anlatırdık biz. Üzerinde en çok değişiklik yapılan anayasa diye anlatırdık. Şimdi üzerinde en çok değişiklik yapmaktan kastımız şu. E, bu bizim seksen iki Anayasası var ya şu an yürürlükte. Son yıllarda yapılan değişiklikle aslında seksen iki Anayasası'nda daha çok değişiklik yapılmış oldu ama eskiden bunda çoktu. Ne değişiklikler yapıldı onu söyleyeyim. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda özellikle bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında arkadaşlar kritik bir değişiklik yapılıyor. Bir milletvekillerinin yemin şekli değiştiriliyor arkadaşlar. Milletvekilleri eskiden Kur'an-ı Kerim'e el basarak vallahi billahi görevimi düzgün yapacağıma dair diye yemin ederlerdi. Bunu kaldırıp yerine namusum ve şerefim üzerine ant içerim şeklinde arkadaşlar değiştirildi. Şimdi bu bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında değişikliklerden birisi bu. Bir diğer değişiklik ise arkadaşlar, şimdi bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına geldiğimizde e, ne derler onun ismine? O güne kadar bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda devletin dini İslam'dır diye bir madde vardı. İşte bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında devletin dini İslam'dır maddesi de çıkartılıyor anayasadan. Bu iki kritik değişiklik yirmi sekizde oluyor. Sonradan otuzlu yıllara geldiğimizde kadınlara seçme seçilme hakları ekleniyor anayasaya. Onların da artık bu tarz haklarının olduğu söyleniyor. Ve otuz yedi yılına geldiğimizde de bin dokuz yüz otuz yedi yılına ne ekleniyor arkadaşlar? Atatürk'ün altı ilkesi. Yani milliyetçilik, cumhuriyetçilik, halkçılık, laiklik, e, devletçilik gibi arkadaşlar Atatürk'ün altı ilkesini anayasaya bir madde olarak ekliyoruz. Bunu unutmamak lazım. Şimdi bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'ndan sonra arkadaşlar hukuk alanında Ankara Hukuk Yüksekokulu'nu açıyoruz. Bak dikkat edin, Ankara Hukuk Fakültesi değil, Yüksekokulu. Bu okul açıldığında iki yıllık eğitim veriyor ama bu okulu bitirenler hakim, savcı oluyorlar, avukat oluyorlar arkadaşlar. İlk defa hakim, savcı, avukat gibi kavramlar bu okul mezunlarından sonra karşımıza çıkacaktır.
Ben size hatırlıyor musunuz? Şöyle bir bilgi vermiştim. Dedim ki İstiklal mahkemeleri vardı milletvekillerinden oluşan. En son bin dokuz yüz yirmi altıda İzmir suikastinde görev yaptılar demiştim. bin dokuz yüz yirmi altıdan sonra niye bir daha görev yapmıyorlar biliyor musunuz? Bu okul bin dokuz yüz yirmi yediden itibaren mezun vermeye başlayınca artık bu okulun öğrencileri insanları yargılamaya başlıyorlar arkadaşlar. O yüzden gerek kalmıyor. Bunu unutmamak lazım. Diğer bir nokta bin dokuz yüz yirmi altıya geldiğimizde ise İsviçre'den gidip bir medeni kanun alıp geliyoruz arkadaşlar ve bizim medeni kanunumuzla birlikte ciddi bir şekilde Türkiye'nin hem hukuk sistemi hem de mantığında arkadaşlar bir değişiklik olacak. Şöyle, biliyorsunuz Osmanlı döneminde de bir medeni kanun vardı. Mecelle adını verdiğimiz. İşte Ahmet Cevdet Paşa başkanlığında bir komisyonun hazırladığı, şeriat hukuk kurallarına göre, şer'i hukuk kurallarına göre hazırlanmış bir kanundu. O kanun iptal edilecek şimdi arkadaşlar. Yerine İsviçre'den bir kanun getireceğiz, onu monte edeceğiz. Hocam diyor bazen arkadaşlar, niye kendimiz bir tane medeni kanun ya da ceza kanunu, ticaret kanunu yapmıyoruz, hep gidip başka bir ülkeden alıp geliyoruz. Arkadaşlar Amerika'yı yeniden keşfetmenin bir anlamı yok. Kanunların bir çerçevesi vardır. Alınır, kendine göre uyarlanır. Biz o günlerde mesela dünyada birçok kanunu inceliyoruz, medeni kanunu. Yapısı bize en uygun olan İsviçre Medeni Kanunu olduğunu fark ediyoruz. Artı, bakın arkadaşlar, artı ee, son yeni yapılmış güncel bir medeni kanun, modern bir kanun. O yüzden İsviçre Medeni Kanunu alıyoruz. Ama biz İsviçre Medeni Kanunu aldığımızda bu kanunda neler anlatılacak şimdi? Aile, miras, evlenme, boşanma gibi kavramlar anlatılacak arkadaşlar. Bunların tamamını da burada net bir şekilde görüyoruz. Bu medeni kanunun gelmesiyle birlikte artık kadın erkek eşitliği büyük bir oranda sağlanacak. Yani bir tek arkadaşlar seçme seçilme hakkı yok bu medeni kanunda kadınlara. Onun dışındaki bütün haklar, yani sosyal alanda, siyasal alanda arkadaşlar, hukuk alanında, şey siyasal diyorum, sosyal, ekonomik, hukuk alanlarında hep eşitleneceğiz. Yani erkeğin ne hakkı varsa kadının da bu hakkı olacak. Bir de kadınlara siyasal haklar, yani seçme seçilme haklarını vermedik. Bunun dışında kadın erkek eşitliği sağlandı. Bir de İsviçre'den aldığımız medeni kanunda şöyle bir madde var arkadaşlar. Tek bir mahkeme vardır. O da Türkiye Cumhuriyeti Mahkemeleridir. Şimdi bunun özelliği şu. Bizde arkadaşlar azınlık mahkemeler de vardı. Ve bu medeni kanun gelene kadar da azınlık mahkemeleri Fener Rum Patriği'nin bünyesinde devam ediyordu. Böylelikle aslında biz azınlık mahkemelerini kapatıp Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerini sadece devreye sokmuş olduk. Böylelikle de hukukta iki başlığı çözdük. Nasıl eğitimde, tevhid tedrisatta iki başlığı çözdüysek, hukukta da medeni kanunun gelmesiyle birlikte iki başlığı çözmüş olduk. Şimdi bazen işte bin dokuz yüz yirmi altı Medeni Kanunu'na göre kadınlara aşağıdaki haklardan hangisi verildi ya da verilmedi gibi sorular duyuyorum ben.
Kadına memur olma hakkı verildi, amir olma hakkı verildi, kadına işçi olma hakkı verildi. Bunların hepsi verildi arkadaşlar. Boşanma hakkı verildi, mirastan hak elde edebilme hakkı verildi. Mahkemede şahitlikle erkekle eşitlik hakkı, bunların hepsi medeni kanunda verildi ama kadına siyasal hak, yani oy kullanma hakkı verilmedi ya. Bir de bazı kaynaklar işgüzarlık yapıp şöyle bir seçenek yerleştiriyorlar. Kendi soyadını kullanma hakkı. Ya kardeşim bu dönem erkeğin de soyadı kanunu diye bir kanun yok. Soyadı kanunu bin dokuz yüz otuz dörtte çıkacak. Dolayısıyla erkeğin de soyadını kullanma hakkı yok o dönemde arkadaşlar. Yani kendini soyadını kullanma hakkı medeni kanunda öyle bir hak verilmedi. Soyadı diye bir kanun yoktu. Bunu unutmayınız. Bir de <clears throat> medeni kanunda arkadaşlar bu azınlık mahkemelerini kapatmamızla birlikte ne yaptık biz? Milliyetçi, yani milliyetçi bir tutuma e, döndük. Bunu unutmamanız lazım. Zaten halkı eşitledik. E, kadın erkek eşitliğini büyük oranda sağladığımız için halkçılıkla da ilgili olduğunu unutmayınız. Ve İtalya'dan gidip ceza kanunu alıp geliyoruz arkadaşlar. İtalya'dan aldığımız ceza kanununun özelliği şu. Şimdi ceza kanunu yeni bir ülke kurmuşsun. İnkılaplar yapıyorsun, ayakta tutmaya çalışıyorsun. O yüzden ceza kanunun biraz sert olması lazım. O dönemde de İtalya'da Mussolini var arkadaşlar. Sert bir ceza kanunu yapmış. O yüzden o kanunu alıp e, inkılaplara ve yeni devlete karşı direnç gösterenleri sert bir şekilde yargılayabilmek için birazcık da İtalya'dan alındı bu kanun. Yine gidiyoruz arkadaşlar, borçlar kanunu İsviçre'den alıyoruz o dönemde. Yine Almanya'dan gidip arkadaşlar ticaret kanunu alıyoruz. Bu kanunun mesela Almanya'dan ticaret kanunu almamızın arkadaşlar şöyle bir avantajı olur. Coğrafya derslerinden bilirsiniz en çok ithalat ihracat yaptığımız ülke Almanya'ydı eskiden. Şimdi de öyledir diye tahmin ediyorum. Şimdi bizim Almanya ile bu kadar ithalat ihracat yapmamızın tamam bir nedeni orada çok Türk var. Gurbetçilerimiz çok. Onun etkisi var ama bir nedeni de ticaret kanunlarımızın örtüşmesidir arkadaşlar. Yani kanunu oradan aldığımız için kanunların gümrükten malın girmesi çıkması örtüştüğü için de birazcık çok ticaret yapıyoruz. Bunu da unutmamak lazım. Ve son olarak e, kadınlar arkadaşlar üç farklı hak peş peşe verilecektir. Önce bin dokuz yüz otuz yılında belediye seçimlerine seçme ve seçilme hakkı, otuz üçte muhtarlık ve otuz dörtte de milletvekili seçimlerine katılma hakkı, seçme ve seçilme hakkı verilecektir. Bana şu çok zorluyor. Ya hocam bir mantık hatası var. Neymiş mantık hatası diyorum. Önce muhtarlık, yani küçükten başlamalıydı. Sonra belediye, sonra milletvekili olsa daha mantıklı değil miydi? Doğru, daha mantıklıydı. Ama o dönem bunu mecliste tartışıyorlar. Diyorlar ki biz bir kadına bu tarz bir hak verdiğimizde önce bunu köylü mü kabullenir, kentli mi? Kim kabullenir arkadaşlar? Tabii ki kentli. O yüzden önce kentle başlayalım, belediye seçim hakkı verelim diyorlar. Sonra köye dönüyorlar. Muhtarlık ve en son milletvekili seçimlerine katılma hakkı veriyorlar.
Diğer bir nokta, şimdi kaynaklar bazen de bunu şöyle kullanıyor. Yani kadınlara muhtarlık ya da belediye seçimlerine katılma hakkı demiyor da mesela şu ikisi aynı zamanda yerel e, seçimlere katılma hakkı değil mi belediye ve muhtarlık? Kadınlara yerel seçimlere katılma hakkı Atatürk döneminde verildi mi? Verildi. Şuna da milletvekilliği demiyor da mesela genel seçim diyor arkadaşlar. Genel seçim ya da milletvekili seçimi. Evet, bu hak da Atatürk döneminde kadınlara verilmiştir. Kadın erkek eşitliği arkadaşlar bu anlamda sağlanmıştır. Yalnız bir yayın ismini vermeyeyim. Bir yayının e, denemesinde şöyle bir soru gördüm ben arkadaşlar. Diyor ki e, kadınlara aşağıda yukarıdaki haklardan hangileri Atatürk döneminde verildi? Bir, memur olma hakkı. Verildi mi? Evet, İsviçre Medeni Kanunu'yla verildi arkadaşlar. İki, e, milletvekili olma hakkı. Verildi mi? Doğru, verildi. Üç, mahalle muhtarlarının muhtar olma hakkı. Şimdi ve bunu kabul etmiyor. Haklı da kabul etmemekte. Çünkü kadınlara biz Atatürk döneminde köy muhtarlığına katılma hakkı veriyoruz arkadaşlar. Mahalle muhtarlığı kavramı o dönem Atatürk döneminde yoktu. Mahalle diye bir kavram yoktu. Türkiye mahalle kavramı bin dokuz yüz yetmişli yıllarda girmiştir. Dolayısıyla mahalle muhtarlığı kavramı da bin dokuz yüz yetmişli yıllarda girmiştir. Bunu unutmamanızı istiyorum. Evet, bu bilgileri de söyledikten sonra hukuk alanındaki inkılapları da bu şekilde özetlemiş oldum.